Yine aklınızdaki kişi videosuyla karşınızdayım. Arkadan gelen müziklere aldırış etmeyin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, iş yerimiz kapalı çarşıda ve e, buradaki çarşının gürültüsü patırtısı doğal olarak <laughs> maalesef bu gürültüler gelecek. Aklınızdaki kişi sizi gözlemliyor. Aklınızdaki kişi sizi gözlemliyor. Bu açılımımız tabii ki kolektiftir ama mutlaka karşımdaki arkadaşım seninle uyumlandığı bir tarafı olacaktır. Eğer uyumlanırsa sevgili alıp kabul edebilirsin. Uyumlanmıyorsa evrene geri gönderebilirsin. Takip ediliyorsun, gözlemleniyorsun. Aklındaki kişinin üzerinde enerjisel problemler varsa ortadan kalktığını söylüyor kartlar. Değerli köpeğin Marks'ımın ısırdığı kart, ağaç kartı. Psikolojik sağlığınızda iyileşme olacak. Ya da e, ilişkinizde köklü bir ilişki başlatacaksınız. E, sonsuza dek mutlu olmak istiyor olabilir aklınızdaki kişi sizinle. Bakalım gelen kartlar tabii ki bunu söyleyecek bize. Abunuzun ruhuyla geldi. E, Turan karakteriyle geldi arkadaşlar. Yalan söylemiş, e, daha önceden size e, maalesef güvensizlikler yaratmış. Ama bunları toparlamak niyetinde, sizinle mutlu olmak niyetinde. Abunuzun ruhu geliyor sürekli. Yalan söyleme potansiyeli, aldatma potansiyeli olabilir. Fakat size takıntılı ya da sizi hayatında da istiyor olarak gözüküyor. Nil Nehri zafer kartımızdır. Eğer üçüncü şahıslar için sizi terk ettiyse, üçüncü şahıslar için arkasını döndüyse bu üçüncü şahısların ortadan kalkacağını söylüyor Katina. Kalbinizin sesiyle hareket etmelisiniz ve kalbinizin sesini dinlemelisiniz arkadaşlar. Evet. Neşenizi kaybetmeyin, huzurunuzu bozmayın. Çünkü burada e, içinizdeki neşeyi ve huzuru e, kaybedebilirsiniz. İkili ilişkiniz için bunları kaybetmeye değmez. Dediğim gibi abunuzun ruhu, yani bu kişi flörtöz enerjide. Yani e, mesaj, mesajlaşabilir, yazışabilir, e, sosyal medyadan başkalarıyla kırıştırabilir. Ya da e, kaçamaklar yapmayı seviyordur. O yüzden de güvenilmez olarak gözüküyor. Buna rağmen de geliyor çapkınım civanım. Siz de bekliyorsunuz. Buna rağmen de siz de kabulleniyorsunuz ve bekliyorsunuz. Sadakatinizi lütfen sorgulayın diyor kart. Ee, üçüncü şahıs yok. Ama dediğim gibi e, uçkur sağlam değil kısacası. Neyse. Neyse Katina ile fazla bakmayayım. Ben e, uçkurdu yok bilmem neydi yok çapkınım civanımdı. Aldım başımı gidiyorum gene sanayiye doğru. Şu kartları alayım en güzeli. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda diyor ki ben elimi kolumu bağlı hissediyorum sana karşı.
Fırtınalar, yani öfke patlamaları yaşıyor, iyi bir durumda değil, o bulunduğu ortam iyi değil, düşmanlıklarla uğraşıyor, onunla uğraşanlar var. Ee, size duyguları var, duygularını size açıklamak istiyor. Belki de üçüncü şahıslar, e, ortaya, ortalığı karıştıran üçüncü şahıslar var. O kişi tarafından sizin e, sizinle mutlu olmasını istemeyen kişiler var ya da size değer göstermesini, sizin yanınızda olmasını istemeyen kişiler var. Üçüncü şahıslar bunlar da olabilir. Buna rağmen aklınızdaki kişi sizinle aynı evde yaşamak isteyebilir ya da siz taşınabilirsiniz. Taşınma konularında yanınızda olabilir, yardımcı olabilir. Birlikte aynı eve de geçebilirsiniz. Çünkü bu kişinin size tutkuları var arkadaşlar. Ee, aşırı tutkusu var. Maddi manevi de yanınızda olacağını bilin. Ee, biraz e, sabır, sonra şükür ve sevgi kartı, aşk kartı. Son bir tane daha alalım. Eyleme geçiyorum dedi senin için. Hadi bir tane daha. Arkadaşlar sizin yokluğunuz bu kişiyi çok e, aşırı derecede e, sıkıntı çıkartıyor. Ve siz de gelmişsiniz zaten en altta, çok güçlüsünüz. E, eyvallahınız da olmadığı için belki de bu, bu kişi sizi e, bu şekilde e, kaybetme korkusu yaşadı. Genelde zaten eyvallahı olmayan insanlar e, kaybedilmekten korkulur. Haydi bakalım. Dilek tutun arkadaşlar. Dileğinizle alakalı geniş bir açılım yapalım. Bakalım dileğinizle ilgili bize neler verecek kartlar. Sevgi enerjisinde kalın. Bakın. Sessiz kalın. Affetmenin ve barışmanın özgürlüğünü, mutluluğunu yaşayacaksınız. Sadece sevgi enerjisinde kalın. Evlilik kararı, yuva kurma, ailede huzur, mutluluk kararı, güzellikleri yaşayacaksınız. Tamam Canan Hanım, işte ben sevdiğime kavuşuyorum, işte evliliğim düzeliyor, her şey yoluna giriyor. Bu konuda tamam ama ben aşkla parayla ilgili soru sordum diyen arkadaşım olabilir karşımda. Çünkü bu kolektif olduğu için, kişiye özel olmadığı için maalesef bunu da düşünmek zorundayım şu anda bu videoda. O yüzden diyorum ki arkadaşım, senin de maddi durumuna, senin de sağlık durumuna bir bakalım. Önce maddiyatla alakalı şuraya bir tane e, ayırayım şöyle bir kısım. Bir de sağlık. Çok özür dilerim arkadaşlar. Vallahi ben çarşıda olduğum için ve açtım kapıları, pencereleri, her tarafları şu anda e, iş yerimin. Mecburen sesler içeri giriyor. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Lütfen anlayışlı olun. Ee, şimdi parayla ilgili çok sıkılmışsın. Gerçekten de parayla ilgili diyor ki çok dua ediyorsun, çok sıkılıyorsun, nefes alamadığını düşünüyorsun ama burada bir değişim gelecek diyor. Ve sana rüyalarından biz melekler zaten mesaj gönderiyoruz. Yurt dışı konuları, yurt dışı ile bağlantılı konular, bunlarla alakalı bir şeyler yaşayabilirsin. Yüreğindeki işi yapmalısın. Bak, para e, bir araçtır. Güzel arkadaşım. Para bir enerjidir. Sen e, Her şey imkansız gözüyle bakarsan, olumsuz bakarsan, negatif bakarsan para sana nasıl gelecek? Artı sen para kazanabilmek için e, sevdiğin bir işi yapıyor musun? Hayal ettiğin bir işi yapıyor musun? Ya da buna bir başlangıç yaptın mı? Bir bismillah dedin mi? Yani sen de bir adım attın mı? Bak bunları yaptın mı? Bunları eğer yapmadıysan para sana nasıl gelecek? Para bir enerjidir ve o enerjiyi aktifleştirmen gerekiyor önce senin. Ve sağlık konusuna gelelim. Halloldu bil. Bu konuda dileğin gerçekleşecek, iyileşilecek. Ee, yeni süreç başlıyor bu konuda. Ee, kalbinin sesini dinleyerek e, aldığın yolda sağlığa e, müthiş derecede iyileşme ve sonuç, e, mutlu sonuç veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya Canan Hanım, bu kadar dilek tuttuk, bu kadar kart seçtiniz ama benim içime sinmedi diyen arkadaşım. Ben bundan bir şey anlamadım diyen arkadaşım. Evet, sen. Şimdi de senin için e, buradan kart seçeceğim. Sen de mutlu ol. Buradan öyle ayrıl. Sevgili aldım kabul ettim de. Evrene de gönder. Hayatına aksın güzellikler. Bu enerjiyi sizler için oluşturmuş olalım. Takip butonuna da basın. Emeğimizin karşılığını lütfen ödeyin arkadaşlar. Sadece takip etmeniz yeterli. Şimdi içine sinmeyen, benim içime sinmedi Canan Hanım diyen o güzel arkadaşım. Hadi bakalım. Ben şöyle aldım. De en alttakini almak istiyorum senin için. Bakalım ne diyecek? Kabuğunu kırmalısın. Senin de içine kapanık olduğun, e, sabit fikirli olduğun, değişmen gereken konular var. Lütfen sen de bazı duygularından özgürleş. Mesela endişeleri, kaygıları bırak. Mesela cesaretini toparla. Mesela özgüvenli ol. Ve inan. Kendine inan ve kendine güven. Başarabileceğine inan. Para. Tek derdin para. Görüyor musun? Yani benim içime sinmedi diyorsun ya. Benim söylediklerimi yaparsan para seninle olacak. Yani bu parayı hayatına çekmek için senin tek yapman gereken kendine inanmak, özgüvenli olmak, bir Bismillahirrahmanirrahim demek. Bu kadar basit. Yani bir adım at. Küçücük bir adım at. Gerisini zaten evren sana yapacak. Merak etme. Ama mutlu olduğun, sevdiğin iş için bir adım at. Onun için bir mücadele ver. Çünkü onda başarılı olursun ancak. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın bayram. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Çok çok mutlu olun inşallah. Bütün bir yıl hayatınız bayram tadında geçsin istiyorum. Beni seven, benimle aynı gönül e, bağında olan arkadaşlar, beni dinleyip, art niyetsiz beni dinleyen arkadaşlar, bu güzel enerjiyi sevgiyle size gönderiyorum. Bütün bir yıl her gününüz bayram tadında olsun inşallah. Sizleri seviyorum. Takip ve beğeniyi unutmayın.